Soracağım sorunun cevabını verdiniz. Herkese uygulanabilir.
Uygulanmıyor. Şöyle uygulanabilir ama bir örnek veriyorum. Cilt kalitesi çok iyi, kolajen yapısı çok iyi. 25 yaşında bir kişi gelip de bana hani ellanse yapar mısınız hocam, süresi uzunmuş, 2 yıldan fazlaymış, ben bu yüzden istiyorum derse orada bir durdururum. Gerek yok. Çünkü ellanse akıllı dolgunu yapacağımız kişilerde cilt kalitesini de arttırma hedefimiz olması lazım. O yüzden de çok erken yaşlarda, yani 30 yaş altı çok önermiyoruz. Yani bir cilt önermiyoruz, gerek yok.
30 yaş altı önermiyorsun. Tamam.
30 yaş üstü ne demiştik biz? Her yıl %3'lük bir kolajen kaybımız, cilt kalite kaybımız var. Hem onu kaybı engellemek, hem örnek veriyorum 40-45 yaşındayız, belli bir oranda kayıp oldu. O kaybı geriye almak, hem de cilde yüze hacim verip doğal bir ve duru bir yüz akışı sağlamak istediğimiz kişilerde ellanse akıllı dolguyu uyguluyoruz.